Dünya değişti. Nüfus hızla artıyor. İnsanlar daha da yaşlanırken dünyanın birçok yerinde yeterli tıbbi bakım nadir görülüyor. Her geçen gün internete bağlanan ve akıllı telefon kullanan insan sayısı da artmakta. Maliyetler sağlık sistemlerinin yönetebildiğinden daha hızlı büyüdüğü için sanayileşmiş ülkelerde de uygun tıbbi bakım sorunlu hale geliyor ve yaşlanan nüfus nedeniyle kronik hastalıklar artıyor. E-sağlık, hasta merkezli bakım, giyilebilir cihazlar, kendi kendine yardım grupları ve koruyucu tıbbi bakım bu zorluklarla yüzleşmenin yollarıdır. Ki bu zorluklarla modası geçmiş ve bölgesel merkezli teknolojiler yüzleşemez. Tıbbi bilgi teknolojisi söz konusu olduğunda veri güvenliği de büyük bir zorluktur. Ve veri siloları tıbbi verilerin dünya çapında başarılı bir şekilde bağlanmasını karmaşık hale getirirken, ihtiyaç duyulan şey insanların günlük yaşamlarında mevcut sağlık bilgi teknolojisi yapısına sorunsuz bir şekilde entegre olan açık bir birlikte çalışabilir sağlık hizmetleri ekosistemidir. Aimedis ekibi tam olarak bunu yapıyor. Aimedis blok zincirinde hasta merkezli sağlık ekosistemidir. Yapay zeka ve dünya çapındaki doktorların ve bilimsel araştırmacıların bilgi birikimiyle desteklenen bu sistemle hastalar ve tedavi hizmeti verenler artık tüm tıbbi bilgileri güvenli bir şekilde kaydedebilir. Sadece güven vermekle kalmayıp insanları platformu kullanmaya teşvik eden Aimedis, ikili blok zincir modeliyle kullanıcılara %100 şeffaflık sağlarken insanlar iletişim kuracak, reçete, randevu, ikinci görüş ve sosyal destek alacak, ayrıca sosyal tıbbi ağ aracılığıyla diğer insanlara yardım edecek, hastaların iletişim kurma ve tedavi görme şeklini değiştirecek, bilimsel araştırmalara fayda sağlayacak, hastalıklarla savaşmak ve iyi şeyler yapmak için yeni araçlar elde edecek. Aimedis, insanların yeni işlevlerin geliştirilmesine aktif olarak katılmalarına da izin verecek. Aimedis hali hazırda çevrim içi ve Almanya'daki hastanelerde çalışıyor. Tıp devriminin bir parçası olun. Aimedis'in bir parçası olun.